Dört yıl önce Maraş'ta kaybettiğimiz canlarımızı anmak için. Ama sadece Maraş katliamı değil, Kerbela'dan bugüne, Kerbela, Gezi, Gazi, Sivas, Çorum, Maraş ve binlerce ezildiğimiz yıl dönümlerini anmak için burada toplanmış bulunmaktayız. İlk önce kaybettiğimiz canları anmak için bir dakikalık saygı duruşuna sizleri davet ediyorum.
Malumudur ki on dokuz Aralık ile yirmi altı Aralık arasında bin dokuz yüz yetmiş sekizde Maraş'ta yapılan hunharca, zalimce insanlarımızın katledilmesini anmak için burada bulunuyoruz. Aynı zamanda bugün bizim cem günümüz, cem ibadetimiz. Ama bugün Maraş'ı anmak nasip oldu. Hak bu birlikteliğimizi daim yolumuzu kaim eylesin. Şimdi oradaki Maraş'ta, Sivas'ta, Çorum'da, Nurhak'ta, Sivas'ta yine tekrar Baba İshak ayaklanmasında şehit olan şehitlerimizin ruhları şad olsun, devirleri daim olsun.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Binuru nübüvvetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya
Ya Muhammed,
Binuru velayetike
ya Ali, ya Ali, ya Ali. Hata ettim hüda yaktı delili, Muhammed Mustafa yaktı delili. O Ali Abadan Haydar Kerrar, Ali el Mürteza yaktı delili, Ali el Mürteza yaktı delili.
Allah Allah, Allah Allah.
Hatice Kübra, Fatıma Zehra, Uhayri Musa yaktı delili. Hasan'ın aşkına girdik meydana, Hüseyin'i Kerbela yaktı delili.
Değerli canlar, biz Aleviler yasımız hiç bitmedi, bitmeyecek de, devam da edecek. Ta Kerbela'da başladı.
Hep şunu söylüyorum, dünyada iki çeşit insan var. Bir zalim, bir mazlum. Orada bir, bir zalim çıktı, Muaviye, Hazreti Ali'ye karşı.
Gerçeği canlar.
Bir Yezid çıktı, Hazreti Hüseyin'e karşı. Ama Hazreti Hüseyin dik duruşunu sergiledi ve bedeliyle ödedi. O günden devam etti. Bu katliamlar bugüne kadar geldi. İşte ondan sonra Dersimler, Yavuz, Yavuz Sultan Selim'in yaptığı katliamlar, hangi birini sayalım? on dokuz yirmi altı Aralık'ta Maraş'ta gerçekten çok vahşice bir katliam yapıldı. Tarihe bir kara leke düşmüş değerli canlar. Resmi rakamlara göre yüz yirmi civarında canlarımız katledilmiş. Tabii ki bu rakamlar da doğru değil. Yani bine yakın canımız yaralanmış, evlerinde olmuş, yerlerinde, yurtlarında olmuş. iki yüz civarında ev yakılıp tahrip edilmiş. yüz civarında iş yeri yağmalanmış. Bu tabii resmi rakamlar daha daha çok üstündedir bu. Şimdi bu niye yapıldı, niye yapılıyor? Alevileri bitirelim diye ama bir türlü bitiremediler. Katliamlarla başladılar, olmadı. Bu sefer ne yaptılar? Asimilasyon projelerini hayata geçirmeye çalıştılar. O da olmadı. Bugüne kadar geldi. Halen bugün de devam ediyor. İşte daha bu yakın zamanda Cumhurbaşkanı'nın kanun hükmü kararname çıkardığı bir yasa. Nedir bu? Ya biz bunları öldürdük, olmadı. Sürgün ettik, olmadı. Şunu yaptık, bunu yaptık, olmadı. Böyle bir kanunla bunları nasıl asimile ederiz? Bunu yollarına başvurdular. Alevi canlarımız duyarlıdır, mücadelecidir. Her zalime karşı dik duruşunu sergiler, bunu da başaramayacaklar. Onun için bugün burada biz hafızamızı yenileyelim. Şu gençlerimiz sadece duymuş Maraş'ta katliam olmuş. Ama katliam niye olmuş, nasıl olmuş bilmiyorlar. Ne kadar acıdır ki hamile kadınların karındaki bebeklere varana kadar katlettiler. Ya bu vicdan mıdır, bu insanlık mıdır, bu neyin nesidir? Ondan sonra çıkıp İslamiyet'ten bahsediyorlar, Müslümanlıktan bahsediyorlar, Allah'ı Ekber deyip can alıyorlar. İşte biz bunlara karşıyız değerli canlar. Biz haksın karşısında olmaya, mazlumun yanında olmaya devam edeceğiz. Her zaman da anacağız, yad edeceğiz. Asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Bu acılar bizim acılarımızdır. Biz acılarla bugüne kadar geldik, bedeller ödedik. İşte hepinizin de bildiği gibi yirmi beş Aralık'ta İstanbul'da bu sisteme karşı büyük Alevi kurultayı gerçekleşecek.
Biz de burada Antalya'da bütün Alevi birleşenler olarak çağrımızı yaptık. Otobüslerimizi ayarladık. Gelmek isteyen canlarımıza son çağrımızı yapıyoruz. Canlar, isimlerinizi yazdırın, İstanbul'a gidelim. Bu tür eylemlerde, bu tür programlarda biz omuz omuza olursak her şeyi başarırız.
Alevi katliamları. Biz Aleviler bir olup, diri olup bir olabiliriz. Ve biz bu Maraş katliamlarına veya cemevlerine sahip çıkabiliriz. Ve bu şekilde katliamlara dur diyebiliriz. Lütfen unutmadık, unutturamayacağız. Tanıkları ile kırk yılında Maraş'ı anıyoruz. Maraş katliamları on dokuz Aralık ile yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde meydana gelen Alevi Maraş katliamında bir olmadığımız için yedi gün süren katliamlarda yüz yirmi kişi şehit olmuştu. Ayrıca geçmişteki yaşanan Alevi katliamları bir daha yaşanmaması, tekrarlanmaması için birlik ve beraber olup cemevlerimize sahip çıkmalıyız.
Şah! Başım açık yalın ayak yüründün. Sen merhamet eyle lebli balım yar. Yüreğimi ceviz gibi çürüttün. Senin aşkın büktü haddi balım yar. Çektirme cefalar yandım anara. Kerbela çölünde sakinliği
Allah Allah, Allah Allah, hak sola seyirci olmayan.
pirhanı yetesin durnam.
Gönlün per, perversin, dergâhdan kaydola.
İmam Ali katarında uyu ben. Kıkların semahın tutasın durnam. Kıkların semahın tutasın durnam. Kıklar senin ile biledir bile. Yediler hizmetin olmayı ola. Yetesin durnam, can ver ki canana. Yetesin durnam, can Ver ki canana yetesin durna, yetesin durna.
Hürmeti. Bismillah, Allah Allah. Cenab-ı Hak lokmalarını iki cihan sever Hazreti Muhammed Mustafa Yüzü hürmeti izzet-i dergâh kabul ve makbul eylesin.
Allah Allah.
Yaşandı. Resmi rakamlara göre yedi günde yüz yirmi kişi katledildi. Yüzlerce ev, iş yeri yağmalandı, yakıldı.
Bana geldi. Dedi ki bana sen korkuyor musun dedi. Benim olayla haberim yoktu yani bilmiyordum. Dedim ki yok ben niye korkacağım? Dedi ki böyle böyle bir olay varmış. Alevileri öldürüyorlarmış.
Çok korkunç bir kalabalıktı. Biz perde arasından baktık. Ellerinde satırlar, silahlar, meşaleler, taşlar ve sopalarla sakallı, genç, ufak, yani yaşlı, büyük çocuk tamamı vardı bunların içinde.
Katliamda kullanılan sloganların birçoğu katledilenlerin inançlarıyla, kimlikleriyle, ırklarıyla alakalı sloganlar atılıyor. Alevilere ölüm, Alevilere uçum, Kızılbaşları keselim, Kızılbaş öldüren cennete gider. Ki bunlar aslında e, kulaktan gelen şeyler değil, tutanaklarda olan şeyler. Yani dört beş tane e, cami imamının direkt Alevilere ölüm, Aleviler kadınların memelerini kesti, Aleviler suya zehir attı gibi bir takım e, şeyleri var, e, ifadeleri var, kışkırtmaları var çok bariz bir şekilde. Bu dönemin e, kutuplaştırılması, yani sağ sol kutuplaştırması, Alevi-Sünni kutuplaştırılması, tabii bunların da çok büyük etkisi oluyor.
Çocuklar biraz daha bekleyelim. Ya kaçlar boş ver. Eve gidiyorsun. Evde bunun için boş ver.